Uyuyorum.
İyi tamam, git uyu hadi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Zoe.
Bu nasıl uykuymuş ya arkadaş. Doymadı kadın uykuya ya.
Yani hayır.
Agacım görüşürüz hadi.
Görüşürüz Kamil, kendine iyi bak.
Yatırayım. Ay ay.
Yatır beni.
Yatırayım seni.
<laughs>
Ay. Ne oldu?
Oo.
Baa. Ben beceremem onu.
Senin boyun kaç?
Ha?
Boyun?
seksen altı.
Hmm.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Şu anda bir şey düşünüldü orada. Ben yakalayamadım onu. Onu yakalayamadım şu anda. Evet, açıklanmayacak galiba bir de.
Seni böyle sevimli bir sıfatla çağırıyorlar. Ben de her seferinde kızıyorum onlara.
Sevdiğim sıfatla mı?
Demeyin şunu diye, evet.
Ne diyorlar bana lan?
Söyleyeyim mi?
Söyle ne olacak?
Bıdık diyorlar.
Bıdık neymiş lan? <laughs> Bıdık neymiş? Ne demek o?
Ben her seferinde kızıyorum.
Bıdık. İyiymiş.
Ay bıdık olan benim. Ben bir sekizim. Sana niye bıdık diyorlar?
Evet. Ben de sana bir şey göstereyim bak.
Ne oldu? Çişim mi geldi?
Yo. Bak ne göstereceğim.
Ne?
Bak. Ne yazıyor burada?
Civciv.
<laughs> Sence kim bu civciv?
Ya ben bunun kim olduğunu mu? Ha, tamam şimdi anlaşıldı. Bıdık civciv. Hmm.
Ama bunu senden başka kimse bilmiyor bak şu anda.
<laughs> Okey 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 okey.
<laughs> Bıdık neymiş ya?
Ya.
Bıdık neymiş ya? Allah'ım yarabbim. Of. Eyvah basıldık ama.
O seni nasıl kaydetti acaba? Şu an onu çok merak ettim.
Bence aşkım falan yazdı ya.
Aşkım kesin aşkım bebeğim falan diye kaydetmişti.
He, bebeğim olabilir. Yok, o adam bana aşık, ben biliyorum hacı yani, biliyorum yani.
Yok, kesinlikle sizin aranızda bir çekim var yani onun ben de farkındayım.
Ay.
Eyvallah Emir, hoş geldiniz kral. Eyvallah. Ay, uyuyacağım mı direkt?
Uyuyayım.
Yana mı götüreyim yani?
Siz ne yapıyordunuz?
Ben neredeyim? Ben çok saçma salak bir yerdeyim ya şey.
Şey, Damla'yla Niko?
Hiçbir fikrim yok.
Ha, siz görüşmediniz.
Ne? Ben Lara'nın yanına gittim be.
Hı.
Bu Southside'da bir şeyin otoparkın tepesine. Orada pizleniyorlardı oradan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Heh,
Lara çok çok son noktasında. Çok fena patlayacak.
nasıl?
Çok bunalmış.
Hangi konuda?
Yani böyle sürekli kendini yara bandı gibi falan hissediyor.
İşte nasıl yapacağım bilmiyorum hani yok çözemiyorum bir türlü. Kaldım ben de sik gibi arada kaldım işte böyle. Hani ne tarafa yardım etmeyeyim, ne tarafa şey yapmaya çalışsam bir taraf başka tarafı çekiyor bana. Yani Lara çok sıkılıyor farkındayım. Ama
Hmm, çok yakındır onun bir patlama gelecek yani hissediyorum.
nasıl yapacağız onu işte. Ne bekliyor söyledim sana bir şey. Ne beklediği hakkında.
Yani bu bu olay seninle alakası yok bu arada konunun. Yani bu olaylara e, hani arada kalma mevzusu onu birazcık geriyor.
İşte biz hep öyleydik işte ondan.
İşte evet öyleymiş. Bir de şey olayına biraz tilt. Çok normal. Yani böyle bu muhabbet benim de hiç hoşuma gitmez. Yani sevgili yapınca ım, tamamen kendini ona e, odaklayan başka hiçbir şeyi gözü görmeme mevzusuna tilt olmuş.
Heh, evet.
Normal.
Tilt olması normal ama yani bu hareketin yapılması hiç normal değil. Ben çıldırıyorum o konuda.
Ama onu da yani öteki tarafı da anlamak lazım. İlk defa belki bu kadar değer veriyor. Yapacak bir şey yok. Herkesin her şeye bakış açısı farklı. O da bu şekilde ifade ediyor demek ki kendini.
Ama o yerde
Uyardın da işte.
hazırsın değil mi? Tutun.
Saçma. Bu arada o atlanmaz bu arada.
Yalnız ben buradan karşıya atlarım abi biliyor musun? Vallahi atlarım.
Nasıl?
Araba sağa çıkar mı bilmiyorum da ben sağa çıkarım.
Hadi.
Deneyelim mi? Emin misin deneyelim mi? Benim sıkıntı yok.
Bir hmm,
Bir ineyim mi arabadan diyecektim neredeyse.
yok yok hayır hayır öyle demeyecektim.
He?
Şey diyecektim. Bir üç gün falan hastanede yatarız diye düşünüyorum.
Yok lan.
Yatmaz mıyız?
Karşıya kadar gidebilirse araba hiç sıkıntı olmaz.
Hmm.
Gidemezse ama gireriz hastaneye gibi geliyor.
<chuckles> Anca beraber kanca beraber.
Hey, beraber yatacaksak sıkıntı yok bence.
Go. Go.
Yok be. <laughs> Yemez götüm.
<laughs>
Hani ben araba sikimde değil, sana bir şey olsa sıçarız.
Ya oradan bence ikimiz de sağ çıkamayız Kamil.
Ben çıktım canım. O kaç kere çıktım öyle şeylerden ben var ya.
Sen nesin ya?
Ben ölümsüzüm. Daha kaç kere söyleyeceğim, ölümsüzüm ben.
O kadar böyle lakayt söylüyorsun ki ciddi misin, değil misin, ne bok yedin, ne yedin hiç anlamıyorum gerçekten.
Tamam işte ölümsüzüm onu diyorum ben de işte. Bak burada karşıya atlayabiliriz mesela istiyorsan. Böyle buradan vıcık diye gideriz.
Hımm, sanki burası biraz daha olur gibi.
Ha, burası olur daha çok. E burasının da işte rampası biraz yamuk, ondan korkuyorum burayı denemeye.
Bu arada dün yarım kaldı. Sen bir şeyler anlatıyordun bana.
Hangisine?
Ben bu arada dün şö- şöyle hissettim. Sen ben avlanırken geldin ya.
Aha.
Böyle tamamen kontrol amaçlı geldiğini hissettim. Ben o yüzden birazcık gerildim.
Yok daha neler.
O yüzden bana güvenmediğini düşündüm. Muhtemelen yani Damla'yla da konuştuk, Lera'yla da konuştuk. Bugün muhtemelen yanlış anlıyorum.
Öyle zaten. Daha kaç kere anlattım kız ben sana.
Ee, işte anlat ya ağızdan duyunca değil de bazı şeyleri görünce daha rahat inanıyor ya, anlıyor ya insan. Ben öyle biriyim sanırım.
Ne?
Bir şey anlatıyordun o sırada arabaya binerken.
Ne anlatıyordum acaba lan?
Neydi o mevzu? Bir telefon geldi. Karanlık, aydın bir şey.
Ha, aynen aynen. Böyle.
Bir daha aradı mı o?
Giz. Ya bir daha gelmedi şöyle bir şey. Ya şey işte telefon gizli numara. Di- Diyor ki bana işte yok e, ışığı e, ka- kapatan karanlıktan mı olacaksın? Karanlığı mı seçeceksin falan. Ya bir taraf seçmemi bir şey yapar. Anlatan bir salakça bir cümle. Böyle baba sesi böyle bir adam.
Damla bugün baba sesli bir adam.
Böyle şey sesi böyle kalın böyle tok sesi bir herif.
Bas bariton.
Aa, ama şey de büyük ihtimal hani ses değiştirme falan kullanıyor herhalde.
Hmm. Ha.
Biraz mekanikti çünkü ses.
Benze, birine benzettin. Benzetsen gerçi.
Yani şeyim yok. Hani benim en, en yakın duyduğum ses Boz'un sesi ama konuşma tarzı farklıydı. Böyle tok böyle babacan bir sesi vardı adamın.
Hmm.
Örnek olarak Boz'un sesini düşün. Yani onun daha kalını ve daha mekaniği. Öyle bir ses.
Boz böyle bir şeyle uğraşır mı sence?
Hayır hayır hayır. Boz ha, kalınlık olaraktan.
Sen sadece ha, benze, benzetir ve okey anladım.
Aynen kalınlığı o şekilde. İşte o arada hani yakında görüşeceğiz. Hani test edilecek, te- e, göreceğiz senin seçimini falan filan. Böyle saçma sapan konuştu.
Seçim mi?
Ha, bayağı şey gibi tarafını seç der gibi bir muhabbet yaptı bana yani. Konuşmama da izin vermedi zaten. Direkt onu sö- hazır cümlesini okudu, kapattı ondan sonra telefonu. Saçma sapan bir şey yaşandı yani.
on dört Mayıs yaklaştı ya ondan galiba.
Ee, on dört Mayıs? on dört Mayıs ne?
Bilmiyorum işte ne alaka.
Ne oldu? Niye kıkırdıyorsun?
Ne bileyim yaklaştı işte belki ondandır diye düşündüm ya.
Ne var ki on dört Mayıs?
İşte ben hiç bilmiyorum. Hiç anlamam o işlerden. Neyse siktir et onu ya boşver.
Bugün Damla ile konuşurken senin e, tehlikede olduğuna dair bir şeyler söyledi. Muhtemelen bununla alakalı. Peki sen gerçekten hani Damla mı şey yapıyor, panik oluyor yoksa gerçekten tehlikede misin?
Anladığım kadarıyla gerçekten tehlikedeyim bu arada.
Ay, sikeyim.
Hep o yüzden dükkandan çıkmıyorum fazla. Çıkarsam da arabayla bu arabayla sadece pıtı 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 pıtı. Allah aklım gitti amına koyayım dedim herhalde gidiyorum şu anda.
O neydi?
<laughs> Bu bizim müşterilerden bir tanesi.
Hı,
Gizli kalmak isteyen müşterilerden bir tanesi. Tanımıyorum herifi.
anladım.
Yüksek ihtimal beni şey yapmaya çalışacaklar. Niko tarzı bir muhabbete sokmaya çalışacaklar. Benim anladığım. Ama nasıl olacak hiç fikrim yok. Allah!
Niko, ops.
Ne?
İyi misin?
Ha.
Niko bana em, bazı o güne ait şeyler verdi. Biliyorsun ampuller, şişeler vesaire.
Aha.
Öyle bir durumda kalırsan onların e, en azından bir tam olarak hepsinin içeriklerini öğrensek sen gerçi ne olacak ya adam üstünden alacak hepsini siktir olup gidecek.
Yani. Yani şey yani nasıl diyeyim? Göte giren şemsiye açılmaz mı derler. Hani çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Dikkatli olmaktan başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok yani. Bu adamlar kaldıysa bana öyle bir şey olacaksa olacak hani. Kader olaraktan göreceğiz. E dün zaten geçen gün işte Niko ile beraber hani biraz daha böyle hazırlık olsun kafası biraz bir şeyler yapmaya çalıştık. Onda da patladık. Beceremedik.
Şimdi sadece plan olsun diye söylüyorum. Öyle bir durumda diyelim ki Lara yok. Yani benim akıl alabileceğim ya da Damla'nın akıl alabileceği kimse yok. Niko yok. Ben böyle bir durumda direkt Boz'a giderim yardım istemeye.
Ha olur tamam. Benim sıkıntı yok.
Okey.
Ve ben elimden geldiği kadar kaçıyorum işte. Saklanıyorum, kaçıyorum. Bir şey olmaz bana ölümsüzüm ben boşver ya.
<laughs>
Üzülür müsün lan bana bir şey olsa?
Yani böyle bir soruyu kabul etmiyorum.
Ee, aldım ben cevabımı, eyvallah.
Cevabını bildiğin soruları sorma.
Hmm. Yanlış girdim bak. Bir de benim şu babamın muhabbeti var. Biyolojik babamın. Onu biliyorsun zaten büyük ihtimal.
Bir önceki mi?
Aa, yeni bir şey yok, güncel bir şey yok.
Bir önceki ne?
Biyolojik.
Ha, biyolojik babam.
Aha.
Bir önceki babam ne diyor diyorum.
<laughs> Ama öyle aslında doğru. İlk orijinal babam o. Ondan sonra bir tane daha babam oldu işte öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Heh.
Ben de biyolojik babamı hiç tanımıyorum ya.
Aha.
Düşünsene aynı adamlarmış.
Yoham. Dem geri al onu. Bak atlarım buradan aşağı.
Gel buraya gel.
Atlarım buradan aşağı atla. Ulan çimen bir şey de olmaz buradan.
Hayır.
Olabilir mi lan?
Ne bileyim ben.
Çok tehlikeli bir adammış. Belki olabilir.
Ben hakkında bu arada en ufak bir şey bilmiyorum. Yani tehlikeli, kel. En azından hani senin böyle birkaç tane şeyin var ya, ben hiçbir fikrim yok. Ya kimden olduğuna dair bir bilgim yok yani.
Allah Allah. Anam. Bak bütün dikkatim dağıldı şu anda. E hiç mi yok?
Hiç sıfır.
Sıfır. Anne?
Sıfır. Annemi biliyorsun zaten.
Biliyoruz. Tamam o anne devam. Şey demiyor mu peki?
Yok, o da bilmiyor ki kimden olduğunu.
Haberi yok. Ha, seninki çok daha zor.
Ya bu arada hani hiçbir bilgi olmaması daha kolay bence. Sen mesela bir şeyler biliyorsun ve arayabiliyorsun. Be- benim öyle bir ihtimalim de yok.
Şey, aramaya da gerek de yok o zaman. Daha iyi.
İşte daha iyi o yüz o açıdan.
Ha, doğru diyorsun.
Tertemiz.
Siktir et hepsini boş ver ya. Bok yesinler amına.
Peki ne yapacaksın? Diyelim ki bulduk.
Allah.
Ah siktir.
Yine beceremedim amına koyayım şeyini ya.
Geçen gün bunu denedin değil mi şurada?
Ha.
Gelip arabayı aldık buradan.
Evet aynen aynen. Bunu deniyorum diyorum tutturamıyorum bunu bir türlü ya. Şekilsiz. Bir şey ne yapacağım hiç fikrim yok bu arada. En ufak fikrim yok.
Hani öyle hiç öyle kafamda bir planla gelmedim ben buraya yani.
Yani mesela bir hırs mı var içinde? Mesela benim anneme karşı hissettiğim, ha, var öyle bir şey.
Ben bir ağzını burnunu kıracağım onun. Hani kesinlikle. Ağzını burnunu bir dağıtacağım. Ama
Ya da ne bileyim sarılmak mı istiyorsun?
yo. Bana ne be?
Neredeydin diye. Öyle bir şey değil.
Bırakmasaymış pezevenk. Yok. Ama işte korkuttular beni. Tehlikeli bir adam falan filan deyince bir ağız burun kırma planı biraz askıda kaldı gibi.
Tehlikeli bir adam. Bunu bilmiyordum.
Bayağı ö- hani şu- bu şey vardı ya bir tane geçen şurada eliyle duran lavuk Barbaros.
Evet.
O diyor. Çok aşırı tehlikeli bir herifti falan filan diye.
Ha, o tanıyor.
Tanıyormuş. Ama nasıl? Nasıl olabilir öyle bir şey?
Hiç tekrar konuştun mu adamla?
Bulamadım ki hiç gelmedim bir daha.
Barbaros'la?
Görsem deneyeceğim işte.
Hmm.
Görüşeceğiz dedi gitti herif. Bir daha göremedik. Ben siktir et, bulacağım da ne olacak ki? Çok zenginmiş. Bana ne? Onun parasını da alayım ben.
Ya kaç yaşından sonra hayatına girse ne olacak? Onun parasından ne olacak?
Ha, öyle. E işte bulsam daha çok başım ağrıyacak büyük ihtimal. Hani o yüzden saldım ben zaten onu.
Hele bir de dediği gibi tehlikeli falan biriyse bilmiyorum.
Ha. Siktir et. Sen bizimkilerle konuştun mu sen Damlalarla?
Biz mesajlaşıyoruz.
Hala mı?
Ben yatıyorum, hoşça kalın.
Yani buradan çıkana kadar en azından.
Bay bay. Dela iyi geceler dedi.
Bay bay. Hı, iyi uykular.
Yok bir dertleri değil mi sıkıntıları? İyiler.
İyiler.
İyilerse tamam gerisi sikmedi.
Peki senin sinirin geçince konuşmaya ne dersin kardeşinle?
Gelip konuşmak isterse ben konuşurum zaten. Sinirli olsam da konuşuyorum ben.
İlla ki, illaki ayağına gelecek. Anladım.
Ayağıma gelmesi lazım değil herhangi bir şey. Telefon edebilir.
Okey.
Ha, hiç sikimde değil. Ben ben şey yapmam yani. Ben bundan sonra denemem yani şans. Ben elimden geleni